Arkadaşlar daha taze, daha doğal, daha güzel bir yemek varsa bildiğiniz söyleyin. Benim bildiğim yok. Bakın. Şimdi ben çeşmeye su almaya giderken bunu gördüm. Topladım. Görüyorsunuz değil mi? Şurada 10 dakika içinde evin ne var? Yani 3-5 dakika içinde evin rızkını çıkarttık. Hodan karaciğer için de çok faydalı bir bitki aynı zamanda. Normalde aktarlardan da temin edebilirsiniz. Kanı temizler. İdrar yollarını temizler. İdrar söktürür. Böyle faydaları da olduğu gibi çok da lezzetli bir yemektir. Şu an aklımdan geçen şey bunu sahurda yumurta kırmasıyla yemek.
Merhabalar. Bugün sizlerle hodan bitkisi yapacağız arkadaşlar. Toplamış olduğumuz hodanları öncelikle güzelce yıkayıp ayıklıyoruz. Ve bu diğer bitkiler gibi değil. Tamamı, yani tepeden tırnağa her şey kullanılıyor. Tamamı doğranıyor. Böyle çiçekleri de dahil, kökleri de dahil. Şöyle kökleri oluyor. Bunları güzelce yıkayıp ayıkladıktan sonra doğruyoruz. Daha sonrasında böyle tenceremizi alıp sirke ve sıcak su ile biraz beklettikten sonra haşlanmış bir hale dönüştürüyoruz kaynatıp suda. Sonrasında da ben bugün iftara bir kısmını yumurtalı yapacağım. Kavurduktan sonra üzerine yumurta kıracağım. Bir kısmını da yoğurtlu, sarımsaklı bir yoğurtlu sos yapıp kavurmuş olduğum yine kavrulmuş olan kısmından da sarımsaklı yoğurt gezdirerek öyle yapmak istiyorum. Tabii bunun böyle yapraklarıyla sarma yapanlar da varmış. Biz şu anda Ağva'dan topladık bunu. Şile Ağva'dan. Burada çok meşhur, çok bilinen, sevilen, tercih edilen bir bitki. İlk kez deniyorum ben. Bakalım. Şöyle biraz domates salçası, biraz biber salçası ve soğanı kavuruyoruz. Salçalı soğanımızı kavurmuştuk. Diğer tencerede de haşlanmış olan hodanımızı şimdi harmanlayacağız. Evet, bu şekilde hepsi harmanlandı. Tabii ben 2 kiloya yakın bir hodanımız vardı toplanmış olan. Hepsini yapmayacağım şu anda. Bir kısmını buzluğa atacağım. Gözlemede falan kullanmak için. Şu anda yarısını tencereye aldım. Diğer yarısı buzdolabı poşetinde. Bu şekilde birazdan bir kısmını yumurtalı, bir kısmını sarımsaklı yoğurtlu yapacağım inşallah. Evet, bakın henüz almış olduğumuz köy yumurtalarımızı, bizim tavuklarımızın yumurtalarını böyle kıralım.
Tam bir şifa. Ne yumurtalarımıza ne de hodanlarımıza bir ücret ödemedik. Tamamen kendi köyümüzün, kendi bahçemizin ürünleri. Yiyenlere şimdiden şifa olsun. Üzerine de bir güzel pul biber serpeceğim biraz sonra.
Yaşlı adam kızları kapıda ve tembel kız kardeşi
Evet. Bakır tavamızda yapmış olduğumuz yumurtalı hodan ve sarımsaklı yoğurt gezdirilmiş yine kavrulmuş hodan.
altın ve bu kadar zengin olduğunu görünce.